Zülfi Falak'ı kaçırıyor. Sonya telefonla Timur'un evini arar. Falak gelen aramaya cevap verir. Sonya rol yapmaya başlar Falak'a, kıyamet koptu, biz mahvolduk, her şey bitti, hayatımız mahvoldu diye söyler. Falak ondan neler olduğunu anlatmasını ister. Sonya Falak'a, sen çabuk gel, ben seni almaya gelemem, Zülfi'nin yaptıklarından dolayı beni evlerine almıyorlar diye söyler ve ağlar. Falak ona kendisine neler olduğunu anlatmasını ve neden ağladığını söylemesini söyler. Sonya ona, Zülfi'nin başında kan vardı, ne oldu bilmiyorum diye söyler ve tekrar ağlamaya başlar. Falak ısrarla ne olduğunu kendisine söylemesini söyler. Sonya ona, yüreğim sızlıyor, sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum diye söyler ve ağlayarak her şeyi anlatır ve telefonu kapatır. Falak endişelenmeye başlar. Bu sırada evin hizmetlisi gelir ve Falak'a seslenir. Falak ona, teyzem rahatsız hastanede yatıyor, onu görmeye gideceğim, sen Kinza'ya söyle diye söyler ve gider. Falak evden çıkacağı sırada Ali ile Ramşan'ın bahçede oynadığını görür ve bir süre onlara bakar. Bu sırada Sonya Falak'ın gelmesini bekliyordu ve Falak'ın nerede kaldığını merak eder. Bu sırada Sonya'nın telefonuna bir çağrı gelir ve telefondaki kişiye, evet birazdan seni arayacağım der ve telefonu kapatır. Daha sonra Falak Sonya'nın yanına gelir ve Sonya'ya ne olduğunu sorar. Sonya ağlayarak Falak'a, mahvolduk, annemin başına bir şey gelirse Zülfi'yi idamdan kimse kurtaramaz, evim harap oldu, mahvolduk diye söyler. Falak ondan, kendisine ne olduğunu anlatmasını ister. Sonya ona, Zülfi'nin arkasından buraya geldim, Yasir'in çağrısı üzerine buraya geldim. Zülfi bir tartışmada annemi vurdu, annemi hastaneye götürdüler diye söyler. Falak şok olur ve Sonya'ya, hadi hastaneye teyzenin yanına gidelim diye söyler. Bu sırada bir taksi gelir. Takside Zülfi ve arkadaşı vardı. Onların yüzünde maske vardı ve arabadan inerler. Zülfi Falak'ı bayıltır ve Falak'ı arkadaşı ile birlikte kaçırır. Sonya rol yapmaya devam eder ve adamlara Falak'ı nereye götürdüklerini, onu bırakmalarını söyler ve Falak'ı kurtarmaya çalışıyormuş gibi davranır. Zülfi Falak'ı arabaya bindirir ve oradan arabayla uzaklaşır. Sonya telefonla birini arar ve parkın yanında olduğunu çabuk gelmesini söyler ve aramayı sonlandırır. Daha sonra Zülfi'nin arkadaşı Zülfiye'ye, senin yüzünden ölürsem eğer bu durumu polis öğrenirse, o zaman her şey biter diye söyler.
Zülfü ona, şimdi öldürüleceksin diye dalga geçer ve ona, biz böyle bir şey yapmıyoruz, sadece bir gece meselesi diye söyler. Arkadaşı ona, hayır dostum ben doğru olduğunu düşünmüyorum diye söyler. Zülfü ona, ne zamandan beri korkak oldum bilmiyorum diye söyler. Bu sırada Falak arabanın arkasında bilinci kapalı bir şekilde yatmaktadır. Yasir Zülfiye'ye, ona aşırı dozda ilaç mı verdiniz ya ölürse diye söyler. Zülfü ona, sence ben de senin gibi deli miyim diye söyler. Yasir ona, evet deliliğin her şeyi mahvetmeye yatar, şimdi ne yapacağımızı söyle diye söyler. Zülfü ona, artık hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı. Yarın arkadaşımın evinden eve geldiğinde onu kimse kabul etmeyecek, hikayenin sonu olacak, evden kaçan bir kızı kim kabul eder? O zaman tek seçenek benim Zülfi Falak'ını kabul edecek diye söyler ve mutlu olur. Bu sırada Kinza evin hizmetçisine Falak'ı çağırmasını teyzesinin onu almaya geldiğini söylemesini söyler. Hizmetli ona, evet ama diye açıklama yapacağı sırada Kinza ona, ne açıklama yapmasını söyler. Hizmetli Falak'ın evde olmadığını söyler. Kinza nereye gittiğini sorar. Hizmetli ona, bir çağrı geldi teyzesinin çok rahatsız olduğunu ve onun görüşeceğini ve birazdan geri döneceğini söyledi diye söyler. Kinza Nesrin'e duydun mu der ve sonra hizmetliden gitmesini ister. Hizmetli gider. Kinza Nesrin'e, gördün mü yeğeninizin neler yaptığını gördünüz mü? Üstüne üstlük oğlunuz silahla evime girdi, sizler benim hakkımda ne düşünüyorsunuz? Ben sana ne yaptım, size ne kötülük yaptım bunu hiç beklemiyordum. Bana böyle bir kız verirken ne düşünüyordun diye söyler. Nesrin ona, dinle beni, o kız gerçekten çok saf ve hiç de kurnaz değil. O basit ve saf bir kız diye söyler. Kinza ona, senin aylak oğlun onun sevgilisi gibi dolaşıyor. İkisinin ilişkisi varmış, neden benden sakladın diye sorar. Nesrin ona, hiçbir şey bilmiyorum, sana oğlumun biraz deli olduğunu söylemiştim. İşte tam da bu, Falak saf ve masumdur diye söyler. Kinza ondan susmasını ister ve Nesrin'e, sizin ne kadar basit insanlar olduğunuzu gördüm tıpkı bir valebi gibi. Sen ucuz kızını bizim aileden evlendirdin, serseri oğlunu kurtarmak için, ne düşündünüz beni dolandırıp bundan kurtulacağınızı mı? Eğer sana verdiğin paranın her kuruşunu geri vermezsen hepsini senden alırım diye söyler ve gider.
Nesrin ne yapacağı konusunda endişelenir. Bu sırada Zülfi Yasir'e, senin aklın çalışmıyor mu, kızı sadece birkaç saat evde tutmamız gerekiyor, hepsi bu diye söyler. Yasir ona, ben onu ikna etmeye çalıştım ama kabul etmedi diye söyler. Zülfi ona, arkadaşın da senin gibi işe yaramaz. Onunla konuşacağım, daireyi görmedim, hadi gidelim diye söyler. Yasir ona, Falak uyanırsa ne olacağını sorar. Zülfi ona, o uyanmayacak, 2 saat boyunca baygın kalacak, hadi benimle gel diye söyler. Bu sırada Kinza, Timur ve Süheyl'e, Falak sevgilisiyle kaçmış, aynı sevgiliyle öğleden sonra dram yarattı diye söyler. Süheyl ona, ne dediğinizi biliyor musunuz diye sorar. Kinza ona, ne dediğimi biliyorum, inanmıyorsan hizmetliye sor bakalım, gitmeden önce onda demiş. Teyzemle görüşmeye gidiyorum, teyzem rahatsız. Oysa teyzesi buraya gelip onu sormuş. Bana kendiniz söyleyin. Kim haklı kim haksız, kim doğruyu söylüyor, kim yalan söylüyor diye söyler. Timur onların yanından gider. Kinza Süheyl'e, bir hata onu anlayamadım, kötü bir karaktere sahipti diye söyler. Süheyl Kinza'ya bakar. Kinza ona, neden bana öyle bakıyorsun, sanki yalan söylüyorum der. Bu sırada bilinci kapalı olan Falak kendisine gelir ve arabadan iner ve bir köşede saklanır. Zülfi ve arkadaşı gelir ve Falak'ın kaçtığını öğrenirler ve araba ile oradan ayrılırlar. Falak onların gittiğini görür ve saklandığı yerden çıkar ve oradan ayrılır. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.